Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte coleslaw salatası hazırlıyoruz. Hemen tarife geçiyorum, iyi seyirler. Küçük bir lahanayı ortadan ikiye böldüm ve üç yüz gram kadarını ayırdım. Ve onu bu şekilde ince ince doğruyorum. Olabildiğince ince doğrayalım. Daha önce bu salatayı hiç denemediyseniz mutlaka ama mutlaka deneyin. O kadar lezzetli ve güzel ki gün masaları için de çok uygun. Mutlaka deneyin. Zaten bir kere denedikten sonra bir daha asla vazgeçemeyeceksiniz. Buna eminim. Lahanayı bu şekilde ince ince doğrayıp büyük bir kasenin içerisine aldım. üç tane havucun baş kısmını ve arka kısmını bu şekilde kestim. Onu da rendeliyorum. Rendelemiş olduğum havucu aynı kasenin içerisine aldım. Küçük bir diş sarımsağı da içerisine rendeliyorum. Salatamızın sosunu hazırlıyorum. bir tatlı kaşığı beyaz biber, iki yemek kaşığı üzüm sirkesi, bir tatlı kaşığı pudra şekeri, iki çay kaşığı tuz, iki tepeleme yemek kaşığı mayonez, dört tepeleme yemek kaşığı süzme yoğurdu üzerine ilave ettim ve bu şekilde iyice karışana kadar karıştırdım. Bir kaşık yetmedi. iki kaşıkla karıştırmaya başladım ve sosu iyice yedirdim. Yarım saat dinlendirdikten sonra salatamızı servis yaptım. Evet, salatamız hazır. Videomu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni tariflerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.